Şimdi demiş ki, Bakan Soylu saygılarımla diyerek kendisini aradığımı ve yardım istediğimi söylemiş. Evet istedin. Ufak bir namusun varsa, ufak bir şerefin ve haysiyetin varsa yalan söylemezsin.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne terör soruşturması açılmasının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu arasında başlayan telefonla aradın, yardım istedin tartışması devam ediyor.
Tespit ettikten sonra, yani böyle bir yardım toplanamayacağını tespit ettikten sonra
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki terör soruşturmasına ilişkin basın toplantısı düzenleyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İmamoğlu beni aradı, yardım istedi iddiasında bulunmuştu. Soylu'nun açıklamasına göre İmamoğlu hemşeri olduklarını belirterek C H P Genel Merkezi'nin kendisini sevmediğini ifade ederek yardım istedi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı beni aradı ve dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi zaten bana karşı, biz hemşeriyiz. Ne olursun beni onlara ezdirme. Ama hayatı iki yüzlülük olduğu için ve yalan olduğu için bunu elbette söyleyemez. Aramızda sonra bir telefon görüşmesi daha geçti. Onda gidip Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne beni şikayet etti. Bana İçişleri Bakanı böyle böyle söyledi diye. Şimdi insan hangi koltuğa gelirse gelsin o koltuk onu taşımayacak. O o koltuğu taşıyacak ve yalan söylemeyecek.
Basın toplantısı sürerken tweet atarak Soylu'nun sözlerini yalanlayan İmamoğlu, bunu ispat edersen ben, edemezsen sen istifa etmelisin ifadelerini kullanmıştı. Soylu ve İmamoğlu'nun tartışması sosyal medya hesapları üzerinden dün de devam etti. Soylu, İmamoğlu basın açıklamamızdaki telefon görüşmesi konuşmasına verdiği cevapta Süleyman Soylu'yu aramadım demiş. Bu da bir yalan. Defalarca arama yapıp şahsımla görüşme yaptı. Her şeyden önce Cenab-ı Hakk'ın kayıtlarında ve sonrasında beşer olarak bizlerin ve kendi zihninde mevcuttur açıklamasında bulundu. Soylu'nun açıklamasına yanıt veren İmamoğlu sosyal medya hesabından Cenab-ı Allah'ı iftirana, yalanına ve kötü diline eklememeni öneriyorum. İddianı ispat edemiyorsan yapman gereken belli. İstifanı bekliyorum Bakan Bey mesajını paylaştı.